Oğlum s- siktirecek bizi başka bir şey değil yani. Polislere onu istiyor. Oğlum polis arayacaklar diyorum ya. Çekiyor.
Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Ali Karatas.
Tabii efendim.
Aa şimdi işin rengi değişti hocam.
Reklam olmazsa olmaz.
<laughs> İlla beni de gaza getiriyor yaptır diyor.
Polis var diyor. Serseriler gelmiş ama buraya. Teker yap ya buraya teker yapma yerim amına.
Polis geliyor oğlum.
Bana ne oğlum?
Lan gidiyoruz mu gitmiyoruz mu?
Beni almasın am.
Gelsin gidin lan.
Oğlum her şeyiz tam niye gidiyorsunuz lan?
Beni almasın oğlum şimdi.
Sen ne alacak ama?
Oğlum ne olacak manyak?
Benim maskeni çıkart çök şuraya ama. Biz mi yaptık abi?
Kim onlar abi? Şu eski sahile kaçtılar.
<laughs> Bir kişi eski sahile kaçtı abi.
Şey eski sahilde abi şu an.
Beyler bunlar koşuyor yakalarlarsa vallahi döverler bizi.
Oğlum kim dövüyor hayırdır ya ne yapıyoruz amına?
Polisler mi geliyor?
Ya al işte ya. Abi yapma yapma. Gerizekalı. Yok ya inadına yapıyor ya. Polis illa gelsin onu istiyor ya.
Beyler kaçın amına koyayım. Polis de beni kaçın.
Kanka ben senin arkana mı binsem?
Ali bin Ali.
Abi dur.
Resul, onlar kısa attı ben de teker yapacağım.
Beraber gitme. Amına koyayım benim motor kaç gidiyor lan?
Ulan iki tane ekip çarptırdın bize gerizekalı. Şu an iki yıldızız beyler. İki yıldızı da arkada görebilirsiniz yani şu an. <laughs> Arkada geliyor iki tane. <laughs> Vallahi polis çarptırttı gerizekalılar ya.
Arkadan teker yapan manyak mısın kardeşim ya?
Polis mi geliyor?
He?
Geliyordu.
Kanka arkada çakal.
İki tane ekip vardı gördünüz mü?
Ben gördüm ha.
Aga şunu unutmayın. Bir polis öyle koşa koşa geliyorsa
Beyler yavaş yavaş gidiyor.
Ney?
onun acısını çıkarır.
Bir daha bir daha söyle lafı bir daha söyle.
Bir polis öyle koşa koşa geliyorsa onun acısını çıkarır.
Polis koşa koşa mı geliyordu?
Beyler yavaş.
Nereye? Buraya doğru.
Alo. Polis yavaş yavaş sağ şeritte gidiyor ha, haberiniz olsun. Güzel işte.
E, beni alakadar etmez oğlum ben...
Aa Nuri arıyor herhalde ha. Kerem arıyor Kerem Yaman.
Nuriş nerede? Kerem nerede?
Efendim?
Beyler durdu, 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 durdu. Uza, uza, uza. Durdu. Döndür şunu.
Geliyor geliyor Allah çarpsın geliyor. Kaç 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 kaç.
Ya Burak. Buraya gelseydin ya. Aa başımıza be- dertsiz bela açtık ya.
Doğru gitti.
Bilmiyorum kanka ben senin arkana yapıştırdım.
İyi yapmışsın. Ha burası çok iyi saklanma alanı. Polis geldi ya normal otur hiç şey yapma. Biz o, oturmuş gibi yapıyoruz çimento. Sohbet muhabbet. Manyak mısın? Alo. Aradın aradın beni de. Siz neredesiniz? Oğlum polisler geliyor diyor oraya.
Nasıl gelmedi oğlum bizim ar-
Oğlum arabadan indi ya gördü ya bizi.
Nasıl gelmedi oğlum? Orada VC'nin orada saklandık. Polis indi aşağı kovaladı bizi. Yo.
Oğlum Kerem de kaçıyordu en son. Oğlum Ali dedi ya polis geliyor polis geliyor kaçın beyler diye. Yani bize doğru mu geldiler ses polis.
Sivil miydi onlar? Onlar sivil miydi? Trafik miydi?
Bize de çevirmenin olduğu yere doğru gittiler. İyi tamam. Oğlum uçma pendiye geldik ya.
Bari pende geldi. Kanka sahilden yapıştıra yapıştıra geldik. Ama sana bir şey diyeceğim. Çekiyor.
<laughs> Ünlü olursun artık ama.
Ünlü oluruz artık abi. Ananı s*** yemezsek ünlü oluruz ama.
Ünlüyüz ha. Ağzına yerim sana.
Ne yapacağız oğlum?
Lan gidelim çocukların yanına.
Nasıl çocukları ya? Görmedin mi polis üzerimize koştu amına.
Olsun biz değildik.
Nasıl biz dedik diyeceğiz?
Lan bir şey olmaz oğlum artık.
Amcık askeri üst giymişsin. Nasıl sen değilsin? Abi aç.
Lan polis! Şşş!
Orada orada. Polis arabası orada. Oğlum polis arabası orada.
Amına koyayım ya.
Polis arabası orada. Ya uza uza attı. Ya ya. Kafana
Hani gitmişti oğlum bu polisler?
ya ara şu salağı ya.
Ne ya?
Yok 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 biz seni mi düşürmeye çalışıyoruz ya? Neyin tribindesin? Gelsene şuraya.
İyi tamam geliyoruz hadi.
Kim? Benim kuzen orada mı? Nasıl gelirim ha buna ha?
Sen bu söyle çalsın abi.
Onu hiç kapatma.
Niye?
Şu halime baksana.
Benim motor niye döndü?
Ananı satayım. Sana ne oldu?
Çamura girdim.
<laughs> Ananı satayım. Oğlum <laughs> ne oldu?
Bilmiyorum ki. Bu düşmüş takla atmış bir yerde çamura girmiş.
Şaka mı düştün mü?
Yok.
Daha geçiyor.
Ananı satayım. Bok götürüyor.